Herkese merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'la birlikte bir teknolojik içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son dönemde iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max özellikle teknoloji dünyasını kasıp kavuruyor. Gerçekten yeni çıktı, çok pahalı. Acaba bu kadar para vermeye değer mi? Ya da bunun acaba oyunlarda performansı nasıldır vesaire şeklinde birçok inceleme var. Şu an elimde bir tane açılmamış iPhone 12 Pro Max var arkadaşlar. Bunun kutu açılımını yapacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Hani teknolojik bir inceleme için gelen arkadaşlarımız varsa bu teknolojik bir inceleme olmayacak. Ben bu cihazın oyunlarda performansı nasıl, Brawl Stars'ta özellikle Brawl Stars kanalıyız. Performansı nasıl, nasıl bir görüntü veriyor, bunları deneyeceğim. Tabii ki özelliklerinden yine hani bildiğim kadarıyla bahsedeceğim ama eğer teknolojik detaylı bir inceleme istiyorsanız o video bu video değil abi. Bu video sadece cihazın oyundaki performansını görmek için. Eğer cihazla farklı oyunları da görmek isterseniz bu arada mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. Onu da paylaşabilirim ve eğer bu videoya şöyle bir 5000 like falan atarsanız bu tür teknolojik farklı kutu açılımlarını da yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Benim kullandığım bir tane iPhone 7 Plus var arkadaşlar. Biliyorsunuz emektar. Bir de iPad Pro'm var. Onu da göstereyim. iPad Pro da şu ki iPad Pro gerçekten oyunlarda falan performans çok iyi cihazlardan birisi. Özellikle bu cihazla kıyaslayınca nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu cihaz sadece kutu açılımı için kullanacağım bir cihaz. Yani bunu kullanmayacağım. Benim cihazım değil. Ben yine iPhone 7 Plus'tan devam edeceğim ama bunu sadece kutu açılımını yapacağız. Şimdi hiç lafı uzatmayalım arkadaşlar, isterseniz şunu hemen açalım ve ondan sonra da Brawl Stars'ta özellikle nasıl oluyor ben de çok merak ediyorum. Hemen bir denemeye başlayalım. Abi kutunun tasarımı zaten biliyorsunuz yani Apple'da kutu tasarımları inanılmaz şık. Şu şekilde çok ince, çok güzel bir görseli var. Şu alt taraftaki paketten hemen açıyorum ve kutusunu bir çıkartarak başlıyorum arkadaşlar ve şöyle bir kutu çıkıyor karşımıza. Hemen bunu da açalım ve işte arkadaşlar şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir cihaz. Yani kamerası hani kafam kadar <laughs> derler ya, harbiden o kadar abi. Baksana ya, çok büyük değil mi? Kamerası bayağı kocaman bir kamerası var. Zaten bunun özellikle farkı, yani en büyük farklarından bir tanesi kamerasının kalitesiymiş arkadaşlar. Şöyle ön tarafta bir tane kağıdı var. Şu kağıdını da çıkarttığımız zaman karşımıza böyle bir cihaz çıkıyor. Özellikle arka taraftan görüntüsü önemli. Arka tarafta bayağı yani çok büyük bir kamera var abi. İnanılmaz büyük bir kamera var. Şöyle gene içerisinden şöyle bir kılavuz ve bir tane işte sanırım şu Lightning kablosu. Bunun dışında zaten kutunun içerisinde başka bir şey yok arkadaşlar. Yani bu arada bunu hani şarj edebilmek için de sanırım şu Lightning kablosu yeterli oluyor. Evet, aynen bu kabloyla şarj edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar telefon güzel, gerçekten çok şık, çok güzel. Şimdi özelliklerinden ben de kısaca bahsedeceğim size. Bunun ekran boyutu 6.7 inçmiş. 6.7 inçi şöyle kıyaslayabiliriz. Şurada benim iPhone 7 Plus'ım var demiştim ya abi. iPhone 7 Plus 5.5 inç büyüklüğünde. Bakın şu cihaz var ya. Şu cihaz abi 5.5 inç büyüklüğünde ve bundan bayağı bir fazla, yani 1.2 inç daha büyük. Şöyle kıyasladığımız zaman ikisini şöyle karşılıklı koyduğumuz zaman Bu şekilde. Yani ekranda hani böyle cihaz boyutunda çok büyük bir fark görünmüyor arkadaşlar ama ekran boyutunda çok büyük bir fark var. Çünkü bu tam ekran, yani bunun tamamı ekran ama bunun hani şöyle gördüğünüz gibi üstten alttan bayağı bir kesilmiş halde. Yani bir tanesi 5.5 inç, bir tanesi 6.7 inç. Bu bayağı bir büyük iPhone 7 Plus'tan. Hani iPhone 7'nin büyüklerinden falan varsa ya da kıyaslayacaksanız o yüzden söylüyorum. Depolaması 128 GB. Benim elimdeki de şu an 128 GB. Zaten yeterli bir depolama alanı diye düşünüyorum. 6 GB RAM'i varmış. 3687 mAh'lik bir bataryası var. Ve hat sayısı bunun çift hatmış arkadaşlar. Hızlı şarj özelliği varmış. 4.5G desteği varmış ve 6 çekirdekli bir de CPU'su varmış arkadaşlar. Dediğim gibi bu teknik bir inceleme değil. Eğer daha detaylı bilgiler istiyorsanız teknoloji kanallarından bunu inceleyebilirsiniz. Şimdi cihazın kurulumunu yapacağız. Şöyle abi, Pro ile Pro Max arasındaki fark bildiğim kadarıyla bunun büyük olması, boyut olarak biraz daha büyük olması. Pro'da da yine aynı özellikler var ve Pro Max'te bir de kamerası özellikle çok kaliteli. Bunun çok üstünde durdular. Zaten görüyorsunuz şu anda arkada 3 tane devasa <laughs> kamera var abi. Yani bu az buz değil, ufak tefek değil. Gördüğünüz gibi devasa kameralar ve bununla çok güzel resimler çekebiliyormuş. Tabii ki benim olayım değil abi. Benim olayım burada oyun oynamak. Şimdi bu cihazı kuracağım. İçerisine Brawl Stars'ı kuracağım ve Brawl Stars'ta bakalım nasıl olacak. Ben iyi bir performans bekliyorum. Sizinle de canlı canlı paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu anda telefonun kurulumunu yaptım ve içerisine Brawl Stars'ı da yükledim. Şöyle göstereyim. Önce bir şu ekrandan göstermek istiyorum. Hani ekranın büyüklüğüyle birlikte gördüğünüz gibi tam ekran bir şekilde oyunu görebiliyorsunuz. Hani görüntüye falan baktığım zaman ekstra bir şey yok. Bu arada arka tarafında bir tane şey var. Hani böyle bir koruyucu kılıfı var. Kendi kılıfı ama üst taraf, ön tarafında herhangi bir cam falan yok abi. Yani böyle normal kendi camı diyebilirim. Ve gerçekten güzel yani tam ekran. Bunu oyunun içerisindeyken de yine deneyeceğim. Yani şimdi Elgato Game Capture Card'la yine bağlayacağım. Bakalım oyunun içerisinde nasıl görünüyormuş. İsterseniz hemen ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda iPhone 12 Pro Max ile oyun içerisinden bir çekim alıyorum. Elgato Game Capture HD60S aracılığıyla alıyorum. Bunu tekrardan belirteyim arkadaşlar. Şöyle kabloyla bağladığımız zaman bakın burada tam ekran olarak görünen oyun arayüzde gördüğünüz gibi biraz yarım ekran şeklinde görünüyor. Bu benim şu anda iPhone 7 Plus'la çektiğim arayüzün birebir aynısı ama bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bunun sebebi şu, belki bazı videolarda falan görmüşsünüzdür. Genelde bu şekilde hani ince uzun olduğu için ekran, bu ince uzun ekranı biraz daha böyle yukarı kaydırıyorlar abi. Alt tarafa böyle biraz bir resimle falan süslüyorlar ve kamerayı da onun üstüne koyuyorlar. Yani hani böyle bir telefon alacaksanız, böyle bir telefonda eğer kayıt falan yapmayı düşünüyorsanız bilginiz olsun. Ekran ince uzun olduğu için normal standart format bu. Yani normal mesela telefonla kayıt aldığım zaman iPhone 7 Plus'ta cuk diye oturuyor abi. 1920'ye 1080 ekrana burada oturmuyor. Neyse, bununla ilgilenen çok fazla kişi belki yoktur ama hani kayıt falan almayı düşünen varsa bunu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim abi oyunun içerisinde acaba nasıl görünüyor? Şuradan ben bir Colt alayım ve Colt'la Biraz elmas kapmacada falan. Dur bir dakika, bu arada bir saniye abi. Bir saniye. Şurada bir şeyler var mıydı? Neyse, şu an galiba oyuna girdik. Şimdi oyunun içerisinde bir deneyimlemek istiyorum. Acaba nasıl olacak diye. Şu an bir bakalım. Ya oyunun görüntüsü falan güzel arkadaşlar. Yani hani ben akıcı, kesinlikle bir kasma falan yok. Sıfır. Hatta şöyle söyleyeyim, benim iPad Pro artık biraz yavaş yavaş kasmaya başladı. Çünkü benim iPad Pro bu arada ilk nesil, yani en eskisi <laughs> öyle söyleyeyim. 120 FPS'i destekleyen 3 cihazdan bir tanesi olmasına rağmen iPad Pro sonuçta ilk nesil olduğu için biraz kasıyor. Bunda hiçbir kasma yok tabii ki. Yani inanılmaz bir cihaz yapmış yine Apple. Abi işlemcisi bilmem nesi derken gerçekten güzel. Hani bu kadar para verilir mi noktasında bakacak olursanız tabii ki dediğim gibi yani ben bunu teknik incelemesini yapan birisi olmadığım için bu konuda <laughs> yorum yapamam. Ama Brawl Stars oynamak keyifli. Bunun dışında dediğim gibi istediğiniz farklı oyunlar varsa arkadaşlar bunu da yazın. Ya da hani iPhone Pro Max ile ilgili, 12 Pro Max ile ilgili bir sorunuz falan varsa yazın abi yorum kısmına, gene öğrenip cevaplamaya çalışırım sizler için. Ama özellikle kamerasını bunun çok met ediyorlardı. Yani gerçekten güzel bir kamerası falan olduğunu da söyleyebiliriz sanırım. Sen de öl bu arada. Bu bayağı iyi lan. Aa, ölmedi mi lan o? Harbiden oyun çok iyi. Yani <laughs> oyun derken hani oyunu <laughs> biliyoruz da telefonla oynamak güzel. Abi sadece şu anda elmas kapmaca bir şey daha göstereceğim bundan sonra. Çok enteresan bir şey daha göstereceğim size. Şöyle sen bir öl bir. Nereye gidiyorsun? Bırak o elmasları ve öl. Sen bir öl, gitme. Gitme. Bırak o elmasları. Tamam. Tamam. Mük. Öl lan. Bırak lan elmasları. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar son olarak. Yine bu telefonla ilgili ve Brawl Stars ya da farklı oyunlarla ilgili. Hani şimdi şöyle, neden böyle bir inceleme yapma gereği duydum onu söyleyeyim. Hani ben iPhone 7 Plus kullanıyorum ve bunu kullanmaya devam edeceğim abi. Bence bu yeterli bir telefon, yani kayıt yapmak için falan yeterli. Ama hani bazı arkadaşlar özellikle hani en iyi telefon olsun, işte özellikle kayıt alacaksa falan en iyi telefonla kayıt alayım diye bir isteği olabiliyor haklı olarak. Ama mesela iPhone 12 Pro Max'e kayıt aldığınız zaman tamam, bunun hani çok akıcı vesaire artıları olduğu gibi mesela ekran boyutu falan gibi bazı handikapları da var. Bunu da bilin istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şurada neler var ona bir bakalım. Oğlum Edgar Medgar gitti tabii hepsi ya. Hiçbirini alamadık ki. Neyse.
Şimdi şurada bir tek hesaplaşmaya gireceğim. Bakın abi şu anda ekran full ekran ve tek hesaplaşma. Bu arada ben bunu üstten ve alttan kırpıp yine full ekran haline getirebilirim istersem. Ama boyutu şey olur arkadaşlar, biraz böyle garip olur. O yüzden genelde pek böyle tercih etmiyorlar. Genellikle hani şöyle şunu biraz daha böyle yukarıya doğru alıyorlar. Şu alt taraftaki siyah boşluk var ya abi, oraya da şey yapıyorlar işte, böyle bir resim gibi bir şey koyuyorlar. Ya ben full ekran olmasından yanayım. Eğer full ekran olmayacaksa da bir iPad'de oynamayı tercih ederim. Yani telefondan oynayacaksam full ekran olmasını tercih ederim, öyle söyleyeyim. Şimdi bir de tek hesaplaşma oynayacağız. Bakın ne olacak arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir şey. Bu kısmını da bir göstereyim. Bakın şimdi tek hesaplaşmaya girdik. Bak şimdi sağa sola bak. Sağ ve sol tarafa bak. Bir anda daralıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir arkadaş bana şeyden yazmıştı. Outlook'ta mail olarak demiş ki işte ben demiş yeni YouTube içeriği üretmeye başladım. Bir Samsung'un bir telefonu var demiş. Hangisi bilmiyorum. Ama bir anda hesaplaşma moduna girince, bir tek hesaplaşma moduna girince sağdan ve soldan kırpıyor demiş. Aynı şu andaki gibi. Ben de hiç öyle bir şeyle daha önce karşılaşmadığım için böyle yeni nesil bir telefon hiç kullanmadım abi. O yüzden bilemedim yani, dedim ki hani modla ne alakası olabilir bilmiyorum açıkçası, bir fikrim yok. Sonra o işte bir şekilde çözümünü falan bulmuş, hatta bana da yazmıştı. Ama bu telefonda öğrendim ki hani böyle çok enlemesine geniş telefonlar olduğu zaman bir de yanlardan da kırpıyor abi. Yani hem üstlerden kırpıyor hem yanlardan kırpıyor. Şimdi mesela hesaplaşma ise bu şekilde kırpıyor. Hesaplaşma değil elmas kapmaca oynuyorsanız yanları kırpmıyor. O yüzden nasıl bir ayarlama yapılır ekrana bilmiyorum. Çünkü mesela dediğim gibi ben iPhone 7 Plus'ta oynarken o tam ekran oluyor. Hangi modda oynarsan oyna tam ekran oluyor kanka. Yani o yüzden eğer tam ekran bir kayıt almak istiyorsan ben direkt telefonu ekrana veriyorum. Ya hani bu incelemeyi biraz özellikle hani böyle oyun kaydı falan almak isteyen arkadaşlar için çekmek istedim. Bir de hani Brawl Stars oynamak için mesela hangi telefonu almalıyım? En iyi telefon acaba hangisi diye düşünen arkadaşlarımız olabilir. Abi benim size tavsiyem, eğer oynamak için alacaksanız, bakın %100 onu söyleyeyim. Eğer oynamak için, kayıt almak için değil de sadece oynamak için alacaksanız bence iPad Pro arkadaşlar, tek geçerim. iPad Pro gerçekten zaten 120 Hz'i destekleyen ender cihazlardan bir tanesi. Ama eğer diyorsanız ki ben aynı zamanda kayıt alacağım ve kaydı da full ekran almak istiyorum. iPad'le full ekran kayıt alamıyorsunuz. Yani kare şeklinde görüntü. O yüzden bir arka planla yapabiliyorsunuz. Benim videolardan biliyorsunuz zaten. Eğer full ekran bir şey alacaksanız da şöyle iPhone 7 Plus tadında hani böyle full ekranı aldığınız zaman cillop gibi bütün ekranı veren cihazlardan birisini almanızı tavsiye ederim. Oğlum nerede bu arada bu adam ya?
Abi şaka mısın sen, Allah rızası için ne yapıyorsun ya? Neyin peşindesin? Ben bir saattir bir şeyler anlatıyorum. Adam da orada bir saattir sıkıyor. Neyse arkadaşlar, cihazı şöyle bir kere daha göstereyim isterseniz. Cihaz bu şekilde. Gerçekten güzel. Tamamen dokunmatik. Arka tarafında devasa bir kamerası var. İçine Brawl Stars'ı yükledik. Gerçekten çok akıcı. Hiçbir kasma yok. Yani şöyle FPS değeri olarak baktığım zaman iPad Pro'daki FPS değerine benzer bir FPS değeri alıyorum. Hatta iPad Pro biraz bazen kasıyor. Bu hiç kasmıyor. Yani 120 FPS, 120 Hz değerinde verdiğini tahmin ediyorum. Hani şu anda Brawl Stars'ın resmi açıklamasında sadece Apple'da iPad Pro için bunu verdiğini, 120 FPS'i desteklediğini söylese de bu cihazda da 120 FPS oynadım. Yani çünkü ben iPad Pro'da oynuyorum. Zaten biliyorum o akıcılığı. Burada da aynı akıcılık var, öyle söyleyeyim. Yani akıcılık vesaire anlamında hiçbir problem yaşamazsınız. Hani Brawl Stars oynarken ne tür problemler yaşayabileceğinizi anlatmaya çalıştım. İşte biraz üstlerden kısıyor ki ekranda gördüğünüz gibi. Hesaplaşma gibi haritalarda biraz yanlardan kısıyor. Ama onun dışında performans anlamında zaten bir sıkıntısı olması mümkün değil. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle bir kutu açılımı yapıp sizinle paylaşmak istedim. Bu ara çok fazla gündemde çünkü yani iPhone 12 Pro Max'le işte acaba şunu yapsak ne olur, bunu yapsak ne olur falan gibi, ben de bir Brawl Stars YouTuber olarak acaba Brawl Stars oynasak ne olur diye bunun testlerini sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten güzel bir telefon. Alanlara, kullananlara hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz arkadaşlar. Ve eğer videoyu beğendiyseniz bunun gibi daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız dostlar, bir videoya bir tane sizden like bekliyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Gelmez ama eğer bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlar, o oda vlogu var ya, bir türlü çekemediğim, yıllardır benden istediğiniz bir türlü çekemediğim o oda vlogunu çok kısa bir zaman içerisinde çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bütün detaylarıyla. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.